Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ahmet. Umarım keyifler yerindedir. İnanılmaz fantastik bir oyunla karşınızdayım. Bu oyun piyon yapıları hakkında taktik kombinezonlar ve konum anlayışı hakkında adeta bir ders niteliği taşıyor. Dilerseniz hemen oyuna başlamak istiyorum. Stockfish oyuna E4 hamlesiyle başladığında Leela Chess Zero'nun yanıtı D6 pirk savunması. D4 hamlesiyle merkez ele geçirildiğinde at F6 hamlesiyle E4 piyonuna saldırı geliyor ve at C3 hamlesi gelişim hamlesiyle bu piyon korunuyor. Şimdi G6 hamlesini görüyoruz. Pirk savunmasında merkez hemen ele geçirilmediği için elbette E7 ve D6'daki piyonlar F8 filinin bu çaprazdan gelişmesini engelliyor. Mantıklı bir şekilde Leela Chess Zero G6 hamlesini oynuyor. Filini fianchetto yapısıyla geliştirecek. Şimdi at F3 gelişim hamlesinden sonra fil G7 hamlesini görüyoruz ve fil G5. Doğru zamanda bu filin ata vurulduğu varyantlar var. Ancak Leela Chess Zero H6 hamlesini tercih ediyor. Hala teorideyiz. Stockfish amacına ulaştı. Fil E3 çekiliyor. Hemen fil çarpı F6 da denenebilir. Ancak daha sıklıkla tercih edilen hamle fil E3 hamlesi. Böylelikle fil G5'in neden çıkıldığını anlamış olduk. H6 hamlesiyle buralar zayıflatılmış oldu. İşte açılış hamlelerinin mantığı bu şekilde arkadaşlar. Leela Chess Zero oyuna C6 hamlesiyle devam etmiş. İleriye dönük bir hamle. Hem D5 karesini kontrol ediyor hem de B5 sürüşlerini destekliyor. H3. Stockfish de G4 karesini kontrol ediyor. Özellikle bu atın G4'e geldiğini düşünürsek E3'teki fil arkadaşlar birazcık rahatsız olabilir. Bu yüzden H3 hamlesi gerekli bir hamle. Şimdi vezir C7 hamlesinden sonra bu hamlenin amacını anlıyorsunuz. E5 sürüşünü destekliyor. Şimdi vezir D2. Bu hamleyle Stockfish'in insan satrancından çıktığını söyleyebilirim. İnsanlar arasında genellikle A4 hamlesi veya burada F1 filinin E2'ye çıkışları oynanmış. Ancak Stockfish burada vezir D2 hamlesini tercih ediyor. Vezir fil bataryasıyla H6'ya bakışlar var. Hemen rok atamazsın diyor. Aynı zamanda uzun rok hamlesini de hazırlıyor olabilir. Leela Chess Zero buna karşılık hemen B5 sürüşünü yapıyor. Madem uzun rok yapacaksın o zaman piyonlarımla baş etmek zorundasın. Aynı zamanda B4 sürüşünü de destekliyor bu hamle. Şöyle boş bir hamle yapalım. Fil E2. B4 sürüşünden sonra ver atı, at A4 hamlesini at çarpı E4 ve vezir çarpı B4. Beyazların açılıştan gelen üstünlüğü tamamen kayboldu. Kanat piyonunu verdi Leela Chess Zero, merkez piyonunu almış oldu. Bu yüzden fil D3 hamlesini tercih ediyor burada. Merkez piyonunu koruyor. Şimdi at B D7 hamlesinden sonra kısa rok hamlesiyle yanıt vermiş Stockfish. Fil B7 gelişim hamlesinden sonra B4 çok güzel bir hamle. Leela Chess Zero'nun hemen C5 sürüşünü yapamadığını görüyoruz arkadaşlar. Burada E5 gibi tabii ki varyantlar da var ama buralar karışıyor biraz. Hemen anlamak mümkün değil ancak at çarpı B5 ile burada vezirin hemen istendiğini, B5 piyonunun boşta kaldığını görebiliyoruz. Fazla uzatmayalım, oyuna devam edelim.
Leela Chess Zero buna karşılık A6 hamlesiyle bakın B5 piyonunu koruyor ve ileride C5 yapmak istiyor. B5 piyonunun boşta kalmasını istemiyor. Yine aynı şekilde A5 sürüşü olmaz mıydı? Kale B1'den sonra alışların devamında kale çarpı B4. Şöyle bir hamle yok, at çarpı A2 var. Ve şimdi daha iyi anlamanız için bir soru yöneltmek istiyorum. C5 sürüşü yapılabilir mi? Vezir kanadından Leela Chess Zero bir oyun kurabilir mi? Kesinlikle kuramaz çünkü bakın B5 piyonu hiçbir şekilde korunamıyor. İşte A5 yerine A6 hamlesinin amacı bu arkadaşlar. Stockfish açığı buldu, saldırıyor. A4 sürüşü gelmiş burada. Tabii ki alışlara bakmıyorum arkadaşlar. Yani siyahların bu piyona alışına. Bu konumda C5 hamlesi geliyor. Stockfish'ten ilginç bir varyant var arkadaşlar. Kısa rok, fil çarpı H6'ya izin ver. Şimdi C5 hamlesini yap diyor. Fili bu çaprazdan et. Devamında C5 sürüşünü gerçekleştir. Gerçekten tuhaf. Ve ilginçtir ki oyun berabereye yakın bir hale geliyor arkadaşlar. Bu H6 piyonunun fedasından sonra. Gerçekten çok ilginç. Şöyle geri alalım. Kısa rok hamlesini oynamamış ve burada C5 sürüşünü gerçekleştiriyor. Olası hamlelere bakacak olursak A çarpı B5 alınırsa C çarpı B4 hamlesinden sonra ver atı deniliyor burada. Bu hamle iyi değil, oyunu tamamen berabereye getiriyor. C5 hamlesini arkadaşlar. E5 karşı saldırı. Peki yine devam edelim. Burada atı isteyerek gelsin. F6 atını alıyor ve fili istiyor. Ancak vezir isteyerek geldiğinde veziri bırakıyor ve devamında kaleyi alıp vezir çıkıyor. Yani bu taktik işlemiyor arkadaşlar. E5 hamlesine D çarpı E5 o yüzden. D çarpı E5 hamlesine yine aynı tema var. Bakın herhangi bir şey değişmedi. At çarpı E5. At çarpı E5 hamlesinden sonra vezir çarpı E5 alınabilir. Ancak Leela Chess Zero ben C çarpı B4 alıyorum. C3'teki atı da istiyorum ve merkezdeki atı da istiyorum. Her türlü bu atlardan birini alacağım. Stockfish at çarpı B5 mükemmel hamlesiyle oyuna devam ediyor. Vezir istek altında. Vezir çarpı E5. Peki neden A çarpı B5 alınmıyor? Fil çarpı B5 şah temposuyla gelecek çünkü. Hayır arkadaşlar, önce fil F4 doğru hamle. Fil F4'ten sonra fil vezir ile aynı çaprazda, burada fil çarpı B5 hamlesi şu anda isteniyor. Mesela G5 ile fili tehdit etsin. Fil çarpı B5'ten sonra taş kapatamaz arkadaşlar. At ve fil C6 karesini kontrol ediyor. Yani fil kapatılamaz. Şah F8 tek hamle, at G6, alışlardan sonra fil çarpı C7. Bu ve bunun gibi varyantlardan dolayı vezir çarpı E5 doğru hamle. Fil F4 ver veziri. Aynı zamanda fil ve atın C7 karesini kontrol ettiğini görüyoruz tempoyla. Vezir C5'e at C7, şah F8 hamlesine at çarpı A8, hemen ata almıyor. Vezir C6 ile bir tur G2'den mat istiyor.
F3 hamlesiyle bu mat tehdidi savuşturulduğunda şimdi at D5 hamlesi gelmiş. Olur da burada fil çarpı A8 alınırsa arkadaşlar vezir çarpı B5 hamlesinden sonra konumun artı 1'den artı 3 değerine geldiğini görüyoruz. Peki bunun sebebi ne? Elbette taşların daha aktif olması arkadaşlar. Vezir B8 şah tehditleri var görmüş olduğunuz gibi. H8'deki kale oyun dışında ve hemen vezirin E7'ye de bakın bakışları var. Kalelerde açık hatlara gelecek. Filler çok aktif. Stockfish hemen oyunu kazanırdı. O yüzden at D5 hamlesiyle hem piyonu koruyor at ile hem file baskı yapıyor hem de G7 filinin çaprazını açıp kaleyi istiyor. Stockfish'in yerinde olsanız nasıl devam edersiniz arkadaşlar? Kaleyi mi kaçarsınız? Stockfish bu konumda at C7 hamlesini oynuyor. Leela Chess Zero bu konumda fil çarpı A1 hamlesiyle kaleyi alarak oyuna devam etmiş. Peki bu konumda diyelim ki at çarpı C7 alırsa ne var arkadaşlar? Fil E4 muazzam hamle. Vezir B6 kritik bir hata olur. Fil E3 hamlesinden sonra vezir B7'deki fili koruyarak hiçbir yere kaçamaz. Kaldı ki vezir D8 istekleri de var burada. Peki bir diğer hamle olan bu atın fili almalarına bakalım. Fili yok etsin, G7 filini rakipsiz bıraksın. Vezir çarpı F4'ten sonra bu vezirin şimdi C7'deki atı tuttuğunu görüyoruz. Fil çarpı A1 hamlesinin pek bir esprisi yok. Kale çarpı A1'den sonra konum artı 4 değerinde. Çünkü Stockfish kalite üstün görmüş olduğunuz gibi. İşte bu yüzden öncelikle fil çarpı A1 hamlesini tercih ediyor. Şimdi at çarpı D5 hamlesinden sonra vezir çarpı D5 ve kale çarpı A1. O da ne? Bir taktik yok mu arkadaşlar? Vezir D4. Stockfish ne yapıyor? Vezir kapatıldığında vezir çarpı A1. Bu oyunda neler oluyor arkadaşlar? Leela Chess Zero bir piyon üstün, aynı zamanda kalite üstün. Şah F2 hamlesinden sonra Stockfish'in tehdidi nedir arkadaşlar? Elbette şöyle boş bir hamle yapalım. Fil E5 hamlesinden sonra ver veziri ver kaleyi diyecek. Aynı zamanda fil çarpı H6 gibi de tehditler var. Vezir G7 bunların ikisini de savuşturan bir hamle. Fil E5 oynanırsa F6 hamlesi her zaman oynanılabilir. Peki Stockfish ne yapmış burada? Vezir B6. Bir yandan fil isterken bir yandan da vezir D8 ile mat istiyor. Şimdi vezir F6 gel vezirleri değişelim. Zira vezir çarpı B7 alırsan vezir çarpı F4 alacağım. Eğer olur da şah çekersen şahımı G7'ye saklayacağım diyor. Peki şah çekiyorum diyor Stockfish. Şah G7 hamlesine de vezir C7 hem F4'teki filimi tuttum hem filini istiyorum hem de fil E5 hamlesini tekrardan istiyorum. Şahı kaçmam bir şey ifade etmiyor. Çünkü fil E5 hamlesinden sonra arkadaşlar burada ver veziri ver kaleyi diyor. Şah çekişler bir şey vermez. Vezir çarpı H3'ten sonra kale alındıktan sonra bu fili alması önemli değil. Vezir çarpı B7 var zaten. Peki bundan kurtulmanın başka bir yolu yok mu? Mesela vezir E6 kaçsın. Bu sefer de F4 filini arkadaşlar bırakmış oluyor. Vezir çarpı B7 rahatlıkla alınabilir. Vezir H4 gibi hamlelere de her zaman piyon sürüşleri var. Vezir burada tempo ile istendiğinde yine aynı şekilde fil boşta kalmış oluyor arkadaşlar. Leela Chess Zero el mahkum kale C8 hamlesini yapıyor.
Vezir çarpı B7 ile yanıtlanıyor. Vezir çarpı F4, vezir çarpı C8 gerçekten inanılmaz. Yani öyle bir konumda bıraktı ki bu H8 kalesini geliştirmemenin cezasını ağır bir şekilde kesti. Zorunlu bir varyantla H8'de sıkışan kaleyi C8'den ele geçirdi Stockfish. Gerçekten inanılmaz. Yani yorumlar kısmında arkadaşlar bu hamleler hakkında görüşlerinizi çok merak ediyorum gerçekten. Şimdi vezir çarpı C8 hamlesine vezir D2 şah, fil kapatıldığında vezir D4, şah E1'e A5 hamlesiyle burada piyon sabitleniyor birbirine. Gel değişelim. Vezir A1, şah D2 ve vezir çarpı A4 hamlesinden sonra vezir D4. Onca varyanttan sonra, hatta Stockfish kaybedecek dedikten sonra Stockfish geldi bir fil üstün kaldı arkadaşlar. Ya gerçekten inanılmaz. Şah H7 hamlesinin ardından H4, E6, fil D3 hamlesinden sonra buralar artık çok teknik arkadaşlar. H5 hamlesinden sonra almaktan başka çaresi yok. Şimdi şah E2 hamlesinden sonra şah çekişleri de burada engellemeye çalışıyor. Vezir A2 hamlesinin ardından vezir F6, vezir D5 hamlesine vezir çarpı H6. Vezir alır H6 hamlesinden sonra dikkat edilmesi lazım. Boş bir hamle yapalım. Birkaç hamle içerisinde burada mat etmek istiyor arkadaşlar zorunlu hamlelerin ardından. Yani bu F7'deki piyon tutulmalı. Birkaç şah çekişin ardından tempolu bir şekilde vezirini A7'ye yerleştiriyor. Eğer olur da arkadaşlar şu şekilde bir şah çekip vezirleri değişirse fil B5 kilit hamlesinin ardından piyonlar artık oynamıyor. Direkt kayıp olacak. Vezir A7 ile F7 piyonu tutulmuş oluyor. Mat kesilmiş oluyor. Şimdi fil H7 mükemmel varyant bakın. Şah H8, fil G6, şah G8, vezir H7, şah F8, vezir H8 ve şah E7 hamlesinin ardından fil çarpı F7 geliyor. Burada alınırsa devamında vezir düşmüş olacak. Tamam, fil alır F7 hamlesine vezir C7 şah çeksin, ancak şah H3 hamlesinden sonra artık şah çekiş yok. Yine 7. yatayda vezir var. Yine alınamıyor arkadaşlar. Devamında yine vezir düşüyor. Vezir E3, bu hamlenin mantığını nasıl anlatabiliriz? Vezir E8 hamlesinin ardından şah F6'ya vezir çarpı E6 alınamıyor. Vezir E3 hamlesinden dolayı. F7'yi koruyan vezir şimdi de E6 piyonunu korumuş oluyor. Şah H3 hamlesinden sonra şah çekişleri engelliyor. Vezir E1 dikkatli olunması lazım. Berabere istiyor. Mesela fil G6 gibi bir hamle yapalım. Vezir H1 devamında burada berabere var. Şöyle bir hamle yok. Mat var. O yüzden vezir E1 hamlesine fil çarpı H5 berabereyi kesen hamle. Şah F5 hamlesinin ardından şimdi vezir F8, şah E5 hamlesine vezir C5, şah F4 hamlesine vezir D4, şah G5 hamlesine vezir G7, fil alınırsa bir hamlede mat var. Şah F4'e gittiğinde vezir F6 ve zorunlu olarak vezirlerin değişileceğini görüyoruz. Vezir çarpı E1, şah çarpı E1'den sonra bundan sonrası artık kolay arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı göstermek istiyorum. Kısa bir süre içerisinde Burada fil C6 hamlesiyle mat ederek oyunu kazanıyor Stockfish. Oyunu ve anlatımımı beğendiyseniz arkadaşlar destek vermeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeniz özellikle benim için çok önemli. Yorum da atarsanız çok memnun olurum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.